Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yani sizlere muhabbet kuşumu tanıtıyorum. Ee, şöyle tel tünek yapmıştım arkadaşlar ben kendi imkanlarımla, yani evdeki imkanlarla şöyle bir tel tünek yaptım. Uçurtma uçuruyorduk. Ee, yani uçurtma uçuruyorduk. Ondan bir tane çubuk yaptım arkadaşlar. Yani benim bir tane arkadaşım var. Burada uçurtma uçurmaya çalışmış apartmanların arasında. O da kırmış arkadaşlar. Yani uçurtma yırtılmış. Yani o çubukları da bana verdi. Yani şöyle biraz oynuyor arkadaşlar. O da zaten sıkıntı değil. Muhabbet kuşum ayağa takıldı şimdi. Biraz ben onu düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumu yani ayağa takılmış. Yani ipe. O da önemli değil arkadaşlar. Yani iple de biraz ipi kemiriyor. Ağaçlar, yani kuşlar bir şeyler ki kemirmeyi severler muhabbet kuşları. Yani papağanlar da böyle arkadaşlar. Ee, şimdi ben muhabbet kuşumu kafesini göstereyim. Sonra muhabbet kuşumu elime alayım. Yani elime de alışkın değil fazla. Şöyle göstereyim ben sizlere yine de. Kaçabilir, kaçarsa da yani alışkın değil. Ben muhabbet kuşumu eğitmeye çalıştım. Yani ısırıyor biraz. Yani ben şimdi kafesini göstereyim. Ondan sonra sizlere yani muhabbet kuşumu elime alıp yani sizlere göstereyim. Ben güvercinlerimi çekecektim arkadaşlar. Gidemedim. O yüzden yani muhabbet kuşumu da çekecektim. Onun videosu e, videosu gelecekti. Evet, muhabbet kuşumun videosu geleceği için yani ben de bugün çekmek isterim arkadaşlar sizlere. E, şekeri uzaktan salacaktım arkadaşlar. Yani nasip e, bu videoymuş arkadaşlar. Şimdi kafesini göstereyim. Yani sizlere. Evet arkadaşlar, bir teknik hata, yani kamera hatasından dolayı videoyu bir saniyeyle açıp kapattım. O yüzden kusura bakmayın. Ee, kuşumun kafesi böyle. Yani başka kafes yoktu bizde. Şu an kafesler fiyatları da bağlı. Yani kuşum buna alıştı. Yani yeni kafes e, var ama o da çok küçük arkadaşlar. O yüzden e, bu kafese koyuyorum. İçinde rahatlıkla yani gezinebiliyor. Öbür kafese sadece bir tane çubuk gezi yani giriyor arkadaşlar. Ayna falan asamıyorsunuz. O yüzden buna koydum. Evet arkadaşlar, şimdi kafesine ben şöyle iki tane çubuk koydum arkadaşlar. Şöyle iki tane çubuk koydum arkadaşlar. Yani görüntü kalitesinden dolayı özür dilerim. Bir tane büyük boy suluk aldım. Akıllı yemlik kullanıyorum arkadaşlar ben. Şöyle biraz iki tane de ayna koydum arkadaşlar. Şu yani ayna kırıldığı için tek yani şey astık. Şuraya asılması lazım. İki tane muhabbet kuşunu şöyle bir bu tarafa, bir bu tarafa arkadaşlar, bir, bir de bu tarafa yani basıp sallanmalar lazım. Her iki tarafta da aynı olması lazım. Yani kırıldığı için ben öyle yaptım. Yani o da iş görüyor.
Muhabbet kuşumun yani kafesi böyle. Şimdi muhabbet kuşum orada zaten bir şeyler kemiriyor. Şöyle ben göstereyim arkadaşlar sizlere. Yani muhabbet kuşumun çekmem nedeni yani e, can dersleri olduğu için gidemedim. Tavuklarım da orada. Yani tavuklarıma, tavuklarım kümesine e, ayarlayacağım. Yumurta yani kasa koyacağım yumurtlamalar için. E, bir de yani tünek yapacağım demiştim bir videomda. Tünek yapacağım demiştim. Yani oradan bir tane söğüt e, ağacının dalını kesip yani kurumuş bir dal. Oraya sabit, sabitleyeceğim arkadaşlar. Ee, sonra kümesleri temizleyeceğim. Onun videosu gelsin mi gelmesin mi diye çok kararsızım. Yani hızlandırılmış bir şekilde gelebilir. Ee, size şöyle elime almayı deneyeyim. Alamazsam yine arkadaşlar ısıracak. O yüzden ben videoyu durdurup elime alıyorum. Evet arkadaşlar, kuşum yani elime geliyor ama ısırıyor. O yüzden biraz zor aldım. Yani eğitmeye çalış çalışıyorum. Ee, eğitmeye çalışıyorum arkadaşlar ama yani eğitilmiyor. O yüzden ben de böyle yani elime elimde dura dura, dura alış, alışmasını bekliyorum. Yani konuş, konuşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Konuşmuyor. Yani bir senedir uğraşıyorum, konuşuyorum, ıslık çalıyorum yanında. Arkadaşlar konuşmuyor. Şöyle zaten tel tünelinin yanına geldi mi hemen konuyor. Şimdi şöyle elime almayı yine deneyeyim. Evet arkadaşlar geliyor. Ama ısırdığı için biraz ben çekinerek alıyorum. Yani muhab- şey güvercinlerin de videosu gelecek arkadaşlar. Ee, bir tane çakmaklı oyunlu kuş vardı. Onun kanalını açtım, alıştırdım. Video çekmemiştim. Alıştırdım. Yani o kaçtı diye korkmuştum. Geri geldi arkadaşlar. O da çok güzel e, oyunlu. Yani çattan aşağı inerken arkadaşlar dört dört beş taklayla iniyor arkadaşlar. Yani ben e, gördüm. O yüzden onun videosu da gelecek. Şekeriyle e, sarı kırı uçurup e, çakmaklının da o, oyun videosu gelecek. Yani e, oynadığına dair video gelecek. Evet arkadaşlar, kuşum böyle. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.